Boğa ne zaman ve nasıl biter? Boğa sezonları kripto para dünyasında heyecan verici bir dönemdir. Ancak her yükselişin bir sonu olduğu gibi boğa piyasası da bir noktada sona erecektir. Bu videoda boğa piyasasının ne zaman ve nasıl biteceğini, hangi sinyallere dikkat etmemiz gerektiğini ve kendimizi nasıl hazırlayabileceğini detaylı bir şekilde ele alıyor olacağız. Eğer sizler de kripto paralarla ilgileniyorsanız şu anda ekranda görmüş olduğunuz Telegram ve X hesabıma mutlaka bir göz atmanızı sizlere tavsiye ederim. İlk olarak bu videoda inceleyeceğimiz konu boğa sezonunu anlamak olacaktır. Boğa sezonu piyasanın geneli için optimist bir dönemi ifade eder. Fiyatlar hızlı bir şekilde yükselir, yatırımcılar ciddi kazançlar elde eder ve piyasa genelinde büyük bir güven ortamı oluşur. Ancak bu süreç genelinde belirli bir ekonomik döngünün veya yatırımcı davranışının sonucu olarak ne yazık ki sona erer. İkinci ana başlığımız boğa sezonunun sona erdiğini gösteren işaretler. İlk olarak bazı projeler gerçek değerlerinin çok üzerinde fiyatlandırdığını göreceğiz. Bu genellikle piyasanın doyma noktasına yaklaştığını gösterir bizlere. Yani bir kripto para x50 yaptı ancak biz hala x100 gibi bir değer bekliyoruz. Üstüne neredeyse x150 gibi bir potansiyel bekliyoruz. Özellikle çok konuşulan projelerde, hype projelerde bu yüzden çok fazla dikkatli olmamız gerekli. Bunun yanında büyük yatırımcılar yani balinalar genellikle piyasanın zirvesine yaklaştığını hissettiklerinde ellerindeki varlıkları satmaya başlar. Zincir üstü verilere bu hareketleri takip edebiliyorsunuz kolay bir şekilde. Zaten bununla ilgili de geçtiğimiz günlerde sizler için bir video hazırlamıştım. Bunlara ek olarak tabii ki de eğer herkes kripto para yatırımı yapmaya başladıysa, özellikle yeni yatırımcıların ilgisi zirveye çıkmışsa piyasa balonunun patlama olasılığı oldukça artar. Küresel ekonomi, merkez bankalarının para politikaları ve faiz oranlarındaki değişiklikler boğa sezonunun sonunu bizlere işaret edebilir. Risk iştahındaki düşüşler yatırımcıların piyasalardan çekilmesine ne yazık ki neden olabiliyor. Bunun yanında tabii ki de teknik analiz ve boğa sezonunun bitimiyle de ilgili konuşmak istiyorum. Piyasadaki işlem hacminin azalması yatırımcıların yavaş yavaş piyasadan çekildiğini bizlere gösterir. Özellikle zirveye yakın bölgelerde azalan hacimler kritik bir işarettir bizlere. Teknik analizde önemli destek seviyelerinin kırılması da boğa sezonunun sonlandığını güçlü bir sinyali olabileceğini düşünüyorum. Uzun vadeli trend çizgilerini takip etmek bu noktada oldukça faydalı gibi gözüküyor. Sağlıklı bir boğa piyasasında düzeltmeler genellikle %10, %20, maksimum %30 oranında gibi olur. Ancak çok daha büyük geri çekilmeler yaşanıyorsa mutlaka ama mutlaka bir risk bulunduğunu hatırlatmak istiyorum. Eğer bu boğa sezonunda kazançlı çıkmak istiyorsanız bu kazançları korumak da oldukça önemli. Her zaman piyasadan kar almayı ve sepetinizi çeşitlendirmeyi, panik satışlardan kaçınmayı, piyasa düşüşlerde sakin kalarak stratejinize bağlı kalmanız gerekli.
Boğa sezonu sonrasında da yapmanız gereken bazı hususlar bulunuyor. Boğa piyasası sona erdikten sonra bir ayı sezonu başlıyor. Bu dönem piyasada daha düşük fiyatlardan alım yapmak için bir fırsat. Ancak bu süreçte sabırlı ve bilinçli hareket etmek oldukça önemli. Ayı sezonunda piyasa bilgisini arttırmak ve uzun vadeli stratejiler geliştirmek yatırımcılar için büyük avantajlar sağlayabilir. Sonuç olarak boğa piyasasının bitiş sinyallerini anlamak ve doğru stratejilerle hareket etmek sizi yatırımcıların yatırımını korumak için en etkili yoldur. Unutmayın, piyasa her zaman bizlere fırsatlar sunacak. Ancak kazançlar bilinçli ve sabırlı yatırımcıların olacaktır. Siz bu süreçte hangi yatırım stratejilerinizi kullanıyorsunuz? Yorumlarda lütfen bana paylaşmaktan çekinmeyi unutmayın ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olup videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.